Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Size bir Europower Enerji halka arz izahnamesi ile ilgili bir güncelleme geldi. Onunla alakalı bilgi vermek istedim. Bu bireysel yatırımcılar için biraz daha avantajlı bir bilgi güncellemesi olduğu için sizlere bunu izah etmek istedim. Normalde burada 48 milyon lotluk bir tahmin yapmıştık biz. İşte 50 milyon lotun yaklaşık 48 milyonu bireysel yatırımcılara verilecekti. Hemen şu şekilde izah edeyim ben size. İzahnamede normalde 50 milyon lot dağıtılacaktı. Bu 50 milyon lotun da 40 milyonu yani %80'i bireysel yatırımcılara dağıtılacaktı. Bir de ek pay vardı. 10 milyonluk ek pay satışı vardı. Bu da şirket ortakları tarafından yapılacak olan bir satıştı. Burada ben halka arz izahnamesini ile alakalı videoyu çekerken yaklaşık 8 milyonluk bir tutarın bireysel yatırımcılara tahsis edileceğini varsaymıştım. Bu şekilde tahmin etmiştim ama bu belli değildi. İzahnamede bununla alakalı herhangi bir açıklama yapılmamıştı. %80 o 10 milyon lotun da %80'i yani 8 milyonu bireysel yatırımcılara dağıtılır şeklinde bir tahminde bulunmuştuk. Ancak bugün güncellenen izahname ile şu şekilde bir bilgi verildi. Hayır, buradaki ek pay satışı yapılırsa bunun 10 milyonunun tamamını biz bireysel yatırımcılara dağıtacağız şeklinde bir açıklama geldi. İzahnamede böyle bir güncelleme yapıldı. Hemen şöyle ifade edeyim. İzahnamenin 240. sayfasında ek pay satışı ile alakalı bir bilgi var. Bakın son satırı okuyalım. Ek satışa konu olabilecek payların azami nominal tutarı 10 milyon TL'dir. Bu paylar ek satış hariç halka arz edilecek payların nominal tutarının %20'sine denk gelmektedir. Toplam talebin satışa sunulan pay miktarından fazla olması halinde satış hakkı kullanılacaktır. Ek satışa konu edilecek miktar halka arz edilen pay miktarına eklenerek, yani o kadar çok silik yazılmış ki okunmakta zorluk çekiyor insan. En son satırı okuyorum arkadaşlar. Ek satışa konu olabilecek payların tamamı yurt içi bireysel yatırımcılara tahsis edilecektir. Bu şekilde bir izahnamedeki SPK onaylı izahnamesinde bir güncelleme yaptılar ve burada da bizim tahminimizden 2 milyon daha fazla. Biz 48 milyon düşünmüştük ama ek pay satışının tamamı bireysel yatırımcılara yapılacaksa eğer ve öyle söyleniyor. Burada 2 milyon daha fazla, yani bireysel yatırımcılara 10 milyon lot tahsis edilecektir.
Evet, bundan dolayı da biz videomuzda şöyle yaklaşık 2 milyon bir katılım olacağını varsaymıştık ve bu 2 milyon katılımda da 24 lot yani 974 TL'lik bir tahminde bulunmuştuk. Şu anda o tahmin 1000 TL'nin üzerine çıkıyor arkadaşlar. Yani siz başvuruda bulunurken 1000 liranın biraz üzerinde bir başvuruda bulunabilirsiniz. Yani 1500 liraya kadar bir başvuruda bulunursanız hemen hemen dağıtılacak lotların da tamamını alabilirsiniz. Bununla alakalı bilgilendirme yapmak istedim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bol kazançlar.